Günlük yaklaşık bir on beş bin adet battaniye üretimimiz vardı. Ancak biz deprem haberini aldıktan sonra üretimimizde halı olan gruplarımız var, yolluk olan gruplarımız vardı. Bu gruplardaki üretimimizi tamamen e, baya baya azaltıp yüzde yirmi beşlere kadar azaltıp battaniyeye ağırlık verdik. Ve bir anda e, on beş bin olan adetimizi günlük kırk bin adete çıkarttık. Konfeksiyonlarımıza sekiz saate on iki saat çalışmaya döndük. E, bir tane konfeksiyonumuzda da on iki saate yirmi dört saat çalışmaya dönerek deprem haberini ilk aldığımız andan itibaren zaten elimizdeki üç yüz yirmi bin adet üretim e, stoğumuzdaki battaniyemizi ilk iki günde sevkiyatını gerçekleştirdik. Duyduğumuz an tabii büyük bir üzüntü oldu ama bizim de elimizden gelen en büyük şey battaniye olduğu için insanlar e, bir andaki sekiz saat çalışmaları on iki saate, on altı saate kadar neredeyse çalışma şeklini artırdık. Ve insanlar özverili bir şekilde çalışmaya başladı. Ve işi yaparken neredeyse hani mesai ücreti almayıp bizlerin de katkımız olsun gibi söylemeler oldu. E, ara molalar kaldırıldı, süreler kısıtlandı. Üretim baya baya hızlandı. Ha, yorgunluk olacak mı? Birkaç hafta olacak bize ama katkımız olduğu sürece de bu yorgunluğa devam edeceğiz yani. Ekip olarak çalışmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz yani. Buradan yüklediğimiz her tırda AFAD'ın koordinesiyle, valimizin ayarlamış olduğu tırlarla, yine kendimiz de ekstra ayarlamış olduğumuz tırlarla her şey kayıt altına alınıp buradan çıkan tırın deprem bölgesine gitme anında orada buradaki valilikçe verilen kişi tarafından orada karşılandığı ve yerine ulaştırıldığı noktaya kadar takibi yapılmakta.
Depremin ilk gününden itibaren tüm sipariş üretimlerini durdurup tamamını elimizdeki sipariş ürünleri dahil olmak üzere tüm üretimimizi de yardım battaniyesine çevirdik. İplik ve dokuma kısımlarımız zaten yedi yirmi dört çalışan bölümlerimizde ama konfeksiyon için yedi yirmi dört çalışmıyorduk. Çünkü sezon sonu dediğimiz bir dönemde. Şu an diğer yani çalışmayan konfeksiyon bölümümüzü de yedi yirmi dört yaptık. Şu an tüm bölümler tam kapasite çalışıyor. Günlük dört bin beş yüz beş bin adet üretimimiz oluyordu. Şu an randımanları ve arkadaşlarımızın da yani çalışma arkadaşlarımızın da özverileriyle bu adet bir tık daha yükseldi. Ee, yüz bini aşkın battaniye gönderdik ilk günden itibaren. Hatta sevkiyattaki arkadaşlar ekstra çaba gösterip günlük dört beş tıra kadar yükleme yaptılar. Hala da bu şekilde devam ediyoruz. Hala sipariş üretimlerimize dönmüş değiliz. Olay çok büyük bir olay ve herkesin ucundan kıyısından o taraflarda muhakkak gibi tanıdıkları var. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmak istiyor. Hani çalışanlarımız zaten şahsi yardımlarını da yapıyorlar. Biz onlar için de kendilerine destek oluyoruz. Ama işte e, üretim açısından kapasite arttırmak ya da ekstra mesai konularında hiç kimsenin itirazı olmadı. Biz e, yani depremin olduğu ilk gün fabrikaya işte normal geliş saatimizde geldiğimizde bile elemanların hepsi hani ekstra mesaiye hazırlıklı bir şekilde buradalardı. Hani o konuda hiç sorun çıkarmadılar. Allah hepsinden razı olsun diyeyim. Biz battaniye üreticisiyiz. Bizim yapabileceğimiz en iyi şey olabildiğince fazla üretim yapıp olabildiğince fazla tır göndermek için uğraşmak.
Formatlıyorum.
Deprem bilgisini aldığımız sabah itibariyle e, elimizde bulunan battaniyelerden deprem bölgesine sevkiyat yaptık iki tır olarak. Daha sonrasında da gelen talepleri karşılamak adına mevcut bütün elimizdeki işleri bir kenara koyarak deprem bölgesi için özel bir üretim yaptık. Günlük üretimimiz on ile on beş bin arasına çıkarttık. Bu çünkü kademeli olarak arttırabildik. Ee, normalde günde beş bin yedi bin beş yüz arasında bir üretim yapıyorduk. Valinin bizi organizesiyle beraber Uşak Organize Sanayi Bölgesi'ne e, bilgileri aktararak AFAD'a, AFAD'a yönlendirdik yardımlarımızı. Pazartesi gününden itibaren tam yirmi dört saat takviyeli, cumartesi, pazar da dahil olmak üzere sevkiyattaki arkadaşlarımız bir gün, iki gün boyunca komple burada kalarak herkes özverili bir şekilde çalıştı. Tüm personel de aynı şekilde.